Here we are, going far to save all that we love. If we give all we've got, we will make it through. Here we are, like a star shining bright on your world today. Make evil go away. Call your call, we set it all. Call your call, be there when you call. Call your call, we will stand real tall. Call your call, stronger after all.
Denklemi hatırlayamıyorum. 1 bölü karekök ve
0. Hayır, 10. Hayır dur, vazgeçtim. Hey, dur bir dakika, nereye gidiyorsun?
Fen finali için çalışmaya ve bana yardım etmek için sana güvenemem.
Şaka yapıyor olmalısın. Öğle sonrası yemeğini kaçıracağız. O fen sınavı için de o kadar heyecanlanma. Aklımda bir şeyler var tabii.
Bu bir şeyler sahtekarlıkla başlıyor ve kopya çekmekle sonuçlanıyor olabilir mi?
Vay canına, tam aklımdakileri okudun.
Şu aptalca planını unut.
Teşekkür ederim Ori, bu kadar destekleyici olduğun için.
Wow, gerçekten nakavt oldum. Nedenini tahmin edemezsin.
Sakın söyleme, grubun üyeleri sonunda ayrıldılar.
Yapma, bu eski bir haber. Brian Kristen Pearl'e aşık oldu ve Jeffrey onları attı. Şimdi dinle şunu. Ha, haber şu. Babam spor salonunu kullanabileceğimizi söyledi.
Evet mi dedi?
Hı hı.
Evet. William'ı bulmam lazım.
Aa, bu yüzyılın dans partisi olacak. Aa.
Çabuk olun. Siz ikiniz o paspasları depoya götürün. Sen de o elindekini duvara yasla hadi. Çabuk ol.
Aa, hayır, inanamıyorum buna.
Bu gerçekten doğru ha. Okul müdürü Teknoparti'ye yeşil ışık mı yaptı?
Evet, öyle görünüyor.
Vay canına, sigara içmek ha. Bütün yerel okullardaki en iyi DJ'ler burada olacak. Aa, bu çok eğlenceli olacak.
Hiç de öyle olmayacak. Mixing board bozuldu. Onu nasıl onaracağımı bilmiyorum.
Sorun değil, Jeremy'ye sorarız. O bay onarıcıdır, her şeyi onarabilir.
Öyle mi diyorsun?
Kesinlikle.
Hayır, kesinlikle bununla uğraşmaya zamanım yok benim, tamam mı?
Belki ben yardım edebilirim.
Eder misin?
Ama antivirüs konusundaki araştırmamızdan ne haber?
Bu aşamada sadece oturuyorum ve seni izliyorum.
Harika, hadi.
Old fen finali ne olacak? Çalıştın mı ha?
Tamamdır o iş.
Hmm.
O halde müziği yapan şey bu.
Evet, döner tablodaki plakları oynatıyorsun. Board bir şarkıyı ötekiyle mix ediyor. Ustalık sesi senkronize etmedi.
İlginçmiş.
Bu konuda fazla bir şey bilmiyorsun galiba. Bu çok daha fazla sürecek mi?
Hayır, işim bitti.
Bir deneme yapabilir miyim?
Heh. Hey, oluyor. Aelita, harika. Denemek ister misin?
Evet. Neden olmasın?
Vay canına. Bu tür bir mixi hiçbir zaman becerememiştim.
Hey sizi işten kaytaranlar. Beni dinleyin. Saatin kaç olduğunu bilme olasılığınız var mı?
Aa, gerçekten özür dilerim Jim. Yarın gece için prova yapıyorduk. Tekno sever misin?
Unut bunu. Elektronik müzik. Ha, ben twist'i tercih ederim.
Aelita, profesyoneller gibi mix yapıyorsun. Nerede öğrendin?
Aa, bu iş ailede başlar. Hepimiz de sanatçıyız. Gerçekten yaratıcıyız.
Bir uzun çalar seçimi yapacağım ve sen de yarın gece DJ'miz olabilirsin, tamam mı?
Öyle mi diyorsun? Tamam.
Bu partiyle boşuna zaman harcıyorsun Aelita.
Hayır, boşuna zaman harcamıyorum. Ben de sizler gibi yaşamaya ve biraz da eğlenmeye çalışıyorum. Bu insanca bir şey değil mi?
Yani benimle antivirüs araştırırken hoşça vakit geçirmiyor musun?
Sen aptal olduğun kadar inatçısın da.
Ah. Katır kadar inatçıdır Aslı.
Ot, hiç ders çalışmadın mı?
Aa, hayır ama Jeremy'ye dediğim gibi bu iş tamamdır. Neler oluyor? Ha? İçeri giremeyecek miyiz yoksa ne oluyor?
Hey, Jim'in teftişi.
Ha. Tek bir kalem alabileceğinizin hepsi bu.
Nasıl yani?
Tamam mı?
Bu beklenmeyen bir gelişme.
Hı hı.
Fizik sınavı için 2 saatiniz var ve daha sonra da kimya için. Diğer öğretmenlerle öğleden sonra sınavları değerlendireceğiz. Daha sonra da okul müdürü sonuçları açıklayacak. Başlayabilirsiniz.
Sınav bitti. Ben kağıtları toplarken kalemlerinizi yere koyun ve olduğunuz yerde kalın. Hepsini alana kadar yerinizde kalın. Çok güzel. Şimdiye kadarkilerin en iyisi. Bayan Hertz. Hertz, Hertz. Umarım onun kağıdını koleksiyonuma katmama izin verirsiniz. Ha? Aa.
Evet.
Kendimi hiç bu kadar iyi hissetmemiştim.
Ben senin sınavından söz ediyordum aptal.
Sanırım bu yıl biraz geride kalacağım.
Aa, abartma ama biraz ders çalışman ölümüne yol açmazdı değil mi?
Kes şunu. Sırası değil şimdi.
Hey, DJ Aelita'yı göreceğiz. Bunun bizi neşelendirmesi gerekir. Sırası gelmişken nerede o?
Spor salonunda. DJ'lere VIP muamelesi yapılıyor.
Jeremy'den ne haber?
Somurtuyor.
Gitmiyorsun, işte bu kadar.
Ama lütfen baba, lütfen. Bu yüzyılın olayı.
Bunu daha önce düşünmen ve sınav için çalışman gerekirdi.
Aa, Zeyna. Yapacağını yapıyor yine. Çöl bölgesi. Tamam. Aa, hayır.
Aelita, okul gazetesi için bir soru. Bir DJ olarak tarzını nasıl tanımlardın? Kararlı, anlaşılmaz ya da tamamen New Beat mi?
Cevap vermek için biraz fazla gergin. Tarzının çok kararlı olduğunu söylerdim ama kendine özgü bir tarzı var.
Tümüleri. Tada.
Baban kızdı mı?
Hayır, babam şöyle dedi. Bu yılı tekrar edeceksin ama önemli bir sorun değil. Bu hoşça vakit geçirmeyeceksin demek değildir dedi.
Bunu mu söyledi yani?
Aa, ne kadar aptalsın sen. Tabii ki kızmadı. Sen ne sanıyorsun? Ve şimdi Aelita yepyeni bir DJ ve görebileceğiniz gibi kendisi yerinde duramıyor.
Vay canına, bu harika. Geliyor musun?
Hey!
Kuzenin inanılmaz biri Ot.
Kivi, buraya gel aslanım. Hadi, hadi güzel köpek. Hadi Kivi. Aa, buraya gel. Seni uyuz şey, buraya gel hadi. Oh, oh. Aa, güzel köpek. Devam et. Hadi ipi kemir. Kivi, hayır. Kivi geri dön. Ah, bu köpek sahibi kadar mankafa.
Bu müziğe bayılıyorum.
Hey, hadi bana oy.
Kivi, şimdi oyunun sırası değil. Gitmen ve Od'la diğerlerini spor salonuna geri getirmen gerekiyor. Duyuyor musun beni? Hadi şimdi git Od'u getir. Evet. Evet güzel köpek. Hadi koş. Ah, şansıma müdürle birlikte geri dönecektir.
Ne o? Sen niye dans etmiyorsun?
Bana göre değil.
Şaka yapıyor olmalısın. Hadi nasıl hareketler yaptığını göster bana. Aa, haklısın. Bu sana göre bir şey değil. Güzel köpek sesleri. Ailede bunları hangi albümden aldı acaba? Hey, burada ne arıyorsun ahbap? Jim seni görecek şimdi. Tamam geliyorum.
Hey!
Hey!
Nereye gidiyorsun?
Ay, ona sor.
Seninle geleceğim. Biraz temiz hava iyi gelir.
Unutmuşum. Yapacağım bazı önemli şeyler var. Taklalarımı geliştirmem gerekiyor. <laughs> Hoşça kal.
Ne oldu?
Jim'di. Zeyno onu hakimiyetine aldı. Aile de nerede?
Dansta mixini bitiriyor.
Jim'le birlikte mi?
Ama ne var bunda?
Her şey yolunda. Sadece bayıldı. Onu revire götüreceğim. Partinize devam edin.
Her şey yolunda ve şimdi de hepinizin tanıdığı DJ Centremi.
Jim'in Aelita'yı sanallayıp Lyoko'ya geri gönderebileceğinden emin misin?
Zeyno'nun kontrolü altında her şeyi yapabilir.
Hayır, Aelita'nın Skapazova'ya karşı en ufak bir şansı yok.
Ve hafızasına hoşça kal diyebilir.
Burada değiller. Çabuk hadi fabrikaya gidelim.
Haritayı aktar. Haritayı tara. Sanallama.
Ah! Ah! Ah!
Jeremy, Yumi koridora geçin. Orada ikimiz Jimmy alacağız.
Tamam. Bana sorarsanız onun bizimle ilgilenmesi daha büyük olasılık. Aa, bu da yetmezmiş gibi arkadaşını da getirdi.
Ha?
Hadi bonsai! Aha, bu çok kötü.
Öyle mi diyorsun?
Ori!
No.
O.
Aelita, iyi misin?
Biraz daha iyi.
Dayan, yardım gelmek üzere.
Ori!
Ha?
Şimdi uyumanın sırası değil. Yok etmemiz gereken yenilmez bir adam var karşımızda.
Ne öneriyorsun?
Kuklaları hatırlıyor musun? Kakrelatları hallettiğimiz gibi hani. Hey Jim! Öylesine küçük bir uykunun beni nakavt edebileceğini düşünmüyordun değil mi?
Çabuk olun.
Evet.
Jeremy yoldayız.
Şimdi tarayıcı odasına girin. Dayan Aelita.
Skipozoa henüz burada değil. Ama lütfen acele edin.
Ulrich'i aktar. Yumi'yi aktar. Odd'u aktar. Yumi'yi tara. Ulrich'i tara. Odd'u tara. Sanallaştırma. Krater uzakta değil. Güney güneydoğuya gidin.
Araçları programladın mı?
Tabii. Her şeyi düşündüm. Görünüşe bakılırsa Zeyna da düşünmüş olmalı. Dostlarınız var.
Ha?
Hı? Ha?
Daha hızlı. Skipozoa oraya sizden önce varırsa Aelita'nın işi biter.
Devam edin. Eşek arılarını da bana bırakın.
Hadi.
Hadi bakalım.
Lazer oku. Fareler. Ah, kaçırdım. Ah. Eh. Ah.
O yaşam noktan ona düştü.
Kratere doğru gidiyorlar.
Dikkat et, eşek arıları tam arkanda. Ama şimdi uzakta değilsin. Oradasın.
Yakaladım seni.
Ah. Ah. Ori.
Hadi Yumi, devam et.
Sürpriz. Ah, ah. Ah, ah. Ah. Ah.
Taksi.
Ah, ah, ah. Ah.
Ah! Ah! Jeremy, o burada. Ah!
O kadar hızlı değil seni aptal suratlı.
Yumi!
Hmm.
Yumi!
Ya! Ah! Ah! Ah!
Yumi! Oh hayır!
Skibezo hafızasını çalıyor. Od, Ulri, çabuk olun.
<laughs>
Hey, sen ne? Jim?
Özür dilerim. Burada idareyi ben alıyorum.
Hayır.
Sıkı sarıl. Aa! Fena değil ha?
Ben
<laughs>
Ah! Jeremy, Aelita'nın hafızası hangi seviyede? Ah! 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 Ya! Jeremy! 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 Hayır!
Jeremy. Jeremy bilgisayara geri dön. Jim'i hallederiz.
Jeremy orada mısın?
Geri döndüm. Ulrich sıra sende, çabuk ol hadi.
Süper Sprint. Ya! Ya! Ya!
Faaliyete geçirilen kuleye git. 25 derece doğuda hadi.
Hey Jeremy. Ah! Ah!
Ulrich çabuk ol. Hadi.
Kule çalışamaz hale getirildi.
Ha? Ben burada ne yapıyorum böyle?
Asla bilemeyeceksin Jim.
Ha?
Geçmişe geri dön. Şimdi.
Tamam, söz veriyorsunuz değil mi? Jeremy, fizik dersinde bana yardım edeceksin ve Aelita sen de kimyada destek olacaksın. Ve doğrusunu öğrenene kadar yardım edeceksiniz, tamam mı?
Söz.
Söz.
Wow, öyle kendimden geçtim ki nedenini asla tahmin edemezsiniz.
Baban spor salonu için tamam dedi.
Ha? Bunu nereden öğrendin?
Ben bugünü zaten yaşamıştım ve zaman içinde daha şimdi geri döndüm.
Gerçek bir çılgınsın sen. Senin için çok üzgünüm.
Sırası gelmişken gelip bizimle ders çalışmak ister misin? Jeremy ile Aelita bize yardımcı olacak.
Ders almak mı? Benimle mi? <laughs> Sen kafanda kalan tek beyin hücresinde kaybettin galiba.
Neyin geleceğini biliyor olsaydı.
Ne yazık. Final sınavlarından sonra bana tekno öğretmeni istiyorum. Teknoya bayılıyorum. Yeni tutkum bu. Gelip miksimi dinlemek ister misin?
Söz veriyorum.